Buyur dayı. Lan yavaş gidin oğlum. Bir dakika dur dayı, ben seni arayayım. Lan vallahi dayı. Oğlum yavaş lan.
Bas bas! Bas lan!
Hasan!
Bas!
Hasan!
Bas lan!
Vallahi billahi sokarım. Hasan yavaş!
Hasan!
Hasan yavaş! Yavaş fren yap. Fren yap.
Fren yok fren. <laughs> Kendini sıkıp da oraları kırma bak.
Oğlum şeref. Oğlum köpek atıyor. Hasan kulun kurbanı olayım, şuradan indir beni. Hasan!
Mustafa abi!
Hasan!
Mustafa! Hey!
Hasan terk edeceğim bu sefer. Şerefsiz araba geliyor Hasan. Hasan araba geliyor. Fren yok oğlum, yavaş. Oğlum parası. Hasan yavaş.
Çek çek. Yapıştır yapıştır yüz seksen.
Hasan, Hasan yavaş. Dur, dur. Kara saplandık Hasan.
Yürü yürü, bir şey olmaz.
Ben ineceğim Hasan, indir.
İnme inme.
Vallahi indim Hasan.
İnme inme, bin bin bin. <laughs> Bin bin.
Vallahi oğlum.
Hayır hayır bin. <laughs> Vallahi kaç var şurada, takla atmasan iyi olur.
Rampada kaza yaparız. Yavaş Hasan. Hasan yavaş. Oğlum sürtünüyor mu?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, gel.
Hasan yavaş dur.
İyi tutun, iyi tutun.
Oğlum şerefsiz yavaş. Ya yavaş gavur musun ya?
Çek çek çek. Mustafa abi düştü daha yeni.
Ben de düşeceğim.
<laughs>
Onu dur yavaş. Yavaş. Hasan yavaş. Hasan vallahi billahi kopacak. Kaza yapacağız oğlum.
Ne kopmaz?
Ya.
Kopmaz kopmaz.
Yanına bak. Şükrü önüne bak ya. Yavaşlatın vallahi çok.
<laughs> Yavaş lan yavaş.
Yavaş yavaş.
Korktu yavaş. Adam devireceğiz, devireceğiz, dur yavaş.
Yan veriyor şerefsiz ya. Yavaş Hasan. Araba var oğlum. Yo vallahi.
İyi olmuş değil mi?
İyi olmuş da fena fren olacak ya.
Bosna'ya çıkacağız bununla ya. Ak yokuşa falan çıkacağız.
Yavaş Hasan. Dönüşler var Hasan.
Döner döner sen sıkı tutun.
Hasan yavaş.
<laughs> Çarpacak lan, yürü.
Vallahi kızağın altına ip aldı oğlum.
Almaz kızağın altı şöyle.
Ya, ya yavaş.
İnecek mi? Dur. Ayağınla fren mi?
Mustafa'nın orası.